Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Geleneksel birinci <laughs> bayramlaşma törenimize, kanalımızın birinci ama geleneksel olacak inşallah. Bayramlaşma törenine hoş geldiniz. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Mutlu bayramlar olsun.
Mutlu bayramlar olsun. Hayırlara vesile olsun.
Amin inşallah.
Çoluğunuzla çocuğunuzla mutlu mutlu bayramlar geçirin inşallah.
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle babacığım.
Bak. Şimdi bu tarafa döndüğümde sağ, bu tarafa döndüğümde böyle.
Evet.
<laughs>
Evet babacığım. Abonelere bir şey demek ister misin? Mesela iyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
Bağıra bağıra ama böyle.
İyi bayramlar.
Aferin sana be.
Söyle, kanalımıza abone olun, bizi takip edin.
200.
De
Kaç like istiyorsun bu videoya?
200.
200 like mı?
200 like istiyor arkadaşlar.
Oğlumuza bizi rezil etmeyin. <laughs>
Bence de
Bence 500.
500.
500. Tamam, 200 de iyi. 200 olsun yeter.
200 like.
200 like yeter bence. Artar bile yani.
Sonra.
Tamam.
Tamam. Ha, üstü olursa amenna.
Baba, yarın kaç like isteyeceğim biliyor musun?
He. Kaç?
1000.
Oh.
Uf. Biz aynen gitgide yükseğe koyuyoruz çıtayı.
Çıtayı gittikçe yükseltiyoruz. Ama birden yükseltiyoruz. <laughs>
Evet. Sen bir şey demek ister misin Diş Bey?
Herkesin bayramını kutluyorum.
Sevgili eşim.
Mutlu bayramlar diliyorum sevdikleriyle, aileleriyle. Mutlu bayramlar.
Sana da yeni kanal açtık.
Evet, açtık. Yeni kanalımız.
Hayırlısıyla bayramla birlikte inşallah bu akşam ilk videonu paylaşacağız.
İnşallah. İlk videom yayınlanacağız mı? Hadi bakalım. Bol bol beğeni. Benim videoma kaç beğeni gelsin? İlk videoma. Kaç like gelsin?
Annenin kanalına.
Oh.
2024.
2024 beğeni güzel bir beğeni olur.
2024. Evet.
İnşallah olur.
Kaç tane abonemiz olsun bizim?
<laughs>
500.
500 tamam. Arkadaşlar Özgür Bey'in YouTube kanalları bünyesinde biliyorsunuz. Dişi Beyin diye bir kanal açtık şimdi. Sevgili Dişi Beyin başrolde.
<laughs> Bye.
<laughs> Dişi Beyin, Beyno TV, Beyno TV Shorts 3 tane kanalımız var.
Na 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 na.
Üçünü de takip ederseniz çok seviniriz. Eğer videoları beğenirseniz yapmayalım.
Beğenirseniz beğeninizi, ufak da olsa bir yorumunuzu, iyi ya da kötü bekliyoruz.
İyi. Benim videolarıma iyi yorum gel. <laughs>
Yani eleştiri olabilir canım. Çok ağır olmadıkça belki şunu şunu yapma derler, bunu bunu yap derler.
O olabilir, evet.
Belli olmaz.
Aynen.
Yapıcı eleştiriler.
Aynen. Evet, o olabilir. Doğru.
Dileriz sizin de bayramınız bizimki gibi çok güzel geçiyordur.
İnşallah.
Başlamıştır yani daha doğrusu. Sevdiklerinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla nice güzel bayramlar olur inşallah. Beraber olur inşallah. Kanal bayramlarda çoğalıyor.
Evet.
Bu da geleceğin Junior neydi? Junior Beyin Toprak
Evet.
ismi. Kanaldaki ismi Junior Beyin Toprak. Dişi Beyin, Öz Beyin, namı değer. Sizleri çok seviyoruz. Son bir şey der misin?
Yok. Bayramınız mübarek olsun.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bayramlaşmaya geldik. Toprak Bey'in, Junior Toprak Bey'in.
İyi bayramlar dostum.
<laughs>
İyi bayramlar da bakalım.
İyi bayramlar.
Aferin benim oğluma.
Görüşürüz.
Tamam.
Dişi Bey,
İyi bayramlar herkese.
var mı diyeceğin bir şey?
Mutlu bayramlar.
İnşallah mutlu sağlıkla hep birlikte.
Anne dişi.
Öp anne.
Cümbür cümbür cemaat bayramlaşalım inşallah hep.
Anne dişi beyin mi?
Babam bana öyle diyor.
Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi bayramlar tekrardan.
Beyin. İyi bayramlar.